Herkese merhaba. Bu videomuzda Huawei Nova on S E'nin öne çıkan özelliklerine ve sunduğu deneyime yakından bakıyoruz. Nova on ve Nova on Pro'dan sonra karşımızda üçüncü Nova on serisi Huawei telefonu var. Daha önce Nova on'un ve Nova on Pro'nun detaylı incelemelerini Teknoblog nokta com'da ve Teknoblog YouTube kanalında yayınlamıştık. Elimde görmüş olduğunuz telefon daha önce incelemiş olduğumuz iki telefonun beğenilen özelliklerini daha uygun bir fiyat noktasında tüketicilerle buluşturuyor. Huawei Nova on S E'yi Huawei online mağazada on iki bin dokuz yüz doksan dokuz liralık tavsiye edilen satış fiyatıyla bulabilirsiniz. Üstelik Huawei online mağazadan bu telefonu satın alacak olursanız yararlanabileceğiniz çeşitli teklifler de var. O tekliflerden bir tanesi de bileğimde görmüş olduğunuz Huawei Watch G T üç S'yi biraz daha uygun bir fiyat noktasından edinebilmeniz. İki telefon gerçekten de hoş bir ikili oluşturacaktır ve online mağazadan bu ikiliyi daha uygun koşullarda satın alma imkanına sahipsiniz. Eğer ilgileniyorsanız aşağıda açıklama bölümünde veya teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında Huawei online mağaza bağlantısını bulabilirsiniz. Birkaç gündür Nova on S'yi ana telefonlarımdan bir tanesi olarak kullanıyorum ve bu videoda elde ettiğim izlenimleri, yorumları bu telefonun öne çıkan özellikleriyle birlikte size aktaracağım. Öncelikle tasarımla başlayalım. Tasarım anlamında bu telefon Nova on ve Nova on Pro'dan bir takım unsurları bünyesinde barındırıyor. Özellikle arkada bulunan yıldız yörünge halkası kamera modülü tasarımı bunun bir Nova serisi Huawei telefonu olduğunu açık biçimde gösteriyor. Öte yandan Nova on ve on Pro'da görmüş olduğumuz mat arka yüzeyde bu telefonda yer alıyor. üç farklı renk seçeneği var. Daha önce Nova on ve Nova on Pro'da da incelemiş olduğumuz renk seçeneği aynıydı. Işığa tuttuğunuzda hoş parıltılar oluşturuyor. Bu da Nova on S'nin sahip olduğu hoş bir tasarım detayı. Aynı zamanda bu telefona lüks bir telefon havasında katıyor. Arka yüzün önemli avantajlarından bir tanesi kiri ve parmak izini tutma konusunda bir hayli cimri davranması. Bununla birlikte Huawei kutuya bir adet şeffaf silikon kılıf yerleştirmiş. Ayrıca ekranın üstünde de koruyucu film yapıştırılmış şekilde geliyor. Nova on S E'nin düzleştirilmiş bir kenar tasarımına sahip olduğunu söylemiştim. Bu kenar tasarımı aynı zamanda inceliğiyle de dikkat çekiyor. yedi nokta otuz dokuz milimetrelik bir profil kalınlığı var. Bu da Nova dokuz S'ye göre önemli bir incelme anlamına geliyor. Aynı zamanda yüz seksen dört gramlık bir ağırlık da var. Bu ikisini birleştirdiğinizde cepte veya çantada bu telefonu rahatlıkla taşımanız ve elinizde de rahatlıkla kavrayıp kullanmanız mümkün oluyor. Ön tarafta altı nokta altmış yedi inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip olan bir O L E D ekran var. Ekranın etrafını ince bir çerçeve sarıyor. Bu sayede yüzde doksan bir nokta seksen beş gibi yüksek bir ekran gövde oranına ulaşılıyor. İnce profille birleştirildiğinde Huawei Nova on S E gerçekten de ergonomik bir telefon. Tek elle baş parmağınızla ekranın büyük bir kısmına rahatlıkla ulaşmanız da mümkün oluyor. Ekran söylediğim gibi O L E D teknolojisini barındırıyor. bir milyarlık bir renk desteği var. P üç renk gamını destekliyor. Yüksek kontrastla birleştirildiğinde gerçekten canlı ve doğru renkler ve yüksek parlaklık bu ekranda sunuluyor.
Dışarıda parlak ışık koşulları altında rahat kullanım sunan bir parlaklığı var. Öte yandan zengin renk desteği sayesinde çekmiş olduğunuz fotoğrafları veya videoları Nova on S E'de etkileyici biçimde görüntülemeniz ve bunları rahatlıkla düzenlemeniz de mümkün oluyor. Ekranın geniş görüş açıları da görsel seyir zevkini arttırıyor. Ayrıca doksan hertzlik yenileme hızı da var. Huawei Nova onda ve Nova on Pro'da yüz yirmi hertzlik yenileme hızına yer verirken bu telefonda da doksan hertz ile standardın üstüne çıkmayı başarıyor. Özellikle kullanıcı arayüzündeki geçişlerde veya internet tarayıcısında sayfalar içerisinde yukarı aşağı kaydırırken daha doğal ve gerçekçi bir görünüm elde ediliyor. Öte yandan destekleyen oyunlarda da yüksek yenileme hızı gerçekçiliği biraz da artırıyor. Bu büyük ekran ve Full H D Plus çözünürlük sayesinde keskin ve net yazılar, grafikler, görüntüler sunuluyor. İnternette gezinme, sosyal medya uygulamalarını kullanma, e-kitap okuma ve video izleme, aynı zamanda oyun oynama. Tüm bu işlerde Nova on S E'nin ekranı iyi bir görsel seyir zevki ve kullanım imkanı kullanıcılara sunuyor. Nova on S E'de bulunan O L E D ekran sayesinde her zaman açık ekran özelliği de verimli biçimde kullanılabiliyor. Huawei'nin birçok üst segment telefonda görmüş olduğumuz bu özellik sayesinde telefonun ekranı uyku durumdayken ekranda çeşitli görsel tasarımları, sanatsal eserleri veya seçmiş olduğunuz bir fotoğrafı gösterebilirsiniz. O L E D ekranın tabiatı sayesinde sadece aktif olan pikseller çalışıyor. Bu da pil konusunda herhangi bir endişe duymanıza gerek bıraktırmıyor. Ayarlarda ekran her zaman açık bölümüne girdiğinizde burada farklı seçenekleri görebilirsiniz. Aynı zamanda temalar uygulaması üzerinden farklı her zaman açık ekran profillerini de cihazınıza indirebilir ve bunları kullanabilirsiniz. Ses tarafında da alt kenarda tek bir hoparlör var. Bu hoparlör bir akıllı telefon ortalamalarına göre yüksek şiddetli bir ses çıkışı sunuyor. YouTube'da bir şeyler izlemek istediğinizde veya Spotify'da bir şeyler dinlemek istediğinizde Nova on S'nin hoparlörü sizin için fazlasıyla yardımcı olacaktır. Başka bir harici ses kaynağı ihtiyacını bıraktırmayacaktır. Bu arada U S B C port üzerinden kablolu kulaklıkları bağlayabilirsiniz. En güzeli ise Huawei'nin FreeBuds serisi kablosuz kulaklıklarını kullanmak olacaktır. Huawei'nin FreeBuds serisi kulaklıkları Huawei ekosisteminin birer parçası ve süper cihaz olarak adlandırılıyor. Görmüş olduğunuz Nova on S'de bir süper cihaz. Bu iki cihaz birbirine kolaylıkla bağlanıyor. Ondan sonra da Nova on S'de bulunan kontrol panelinden süper cihaz kutucuğu bölümüne giderek kulaklığınıza hızlı şekilde ses aktarımı yapmanız mümkün oluyor. İçerideki donanım bileşenlerine geldiğimizde Huawei Nova on S'de dört G destekli ve altı nanometre tabanlı Qualcomm Snapdragon altı yüz seksen işlemci bulunuyor. Bu işlemciye elimdeki modelde sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza eşlik ediyor. Bu depolama alanı fotoğraflarınız, videolarınız veya diğer dosyalarınız için fazlasıyla yeterli olacaktır. Bununla birlikte Huawei'nin sunmuş olduğu Huawei Cloud servisi üzerinden ek depolama alanını da satın almanız mümkün. Huawei Cloud bulut üzerinde dosyalarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı depolamanıza ve galerinizi bulutta eş zamanlamanıza izin veriyor. Aynı zamanda düzenli aralıklarla Nova on S'nin yedeği bulutta depolanıyor. Her bir kullanıcı için beş gigabaytlık bulut depolama alanı ücretsiz olarak sunuluyor. Bununla birlikte belirli aylık ücretler karşılığında elli gigabayt, iki yüz gigabayt veya iki terabaytlık ek depolama alanı seçeneklerinden yararlanabilirsiniz. Galerinizi bulutta senkronize edebilir ve telefonun depolama alanını daha idareli biçimde kullanabilirsiniz. Öte yandan Huawei MateBook serisi dizüstü bilgisayarda veya başka markaya sahip olan dizüstü bilgisayarınızda P C için Huawei Mobile Cloud uygulamasını kurarak buluttaki fotoğraflarınıza, videolarınıza ve diğer dosyalarınıza da rahatlıkla erişebilirsiniz. Bununla birlikte Nova on S'den sonraki telefonunuz da bir Huawei telefonu olacak olursa bulutta tutmuş olduğunuz yedeğin üzerinden yeni telefonunuzu da hızlı şekilde kurmanız imkan dahilinde oluyor. Bu arada Nova on S'de sanal RAM olarak adlandırılan bir özellik de var. Normalde sekiz gigabayt RAM iyi bir çoklu görev deneyimi sağlıyor. Ancak ihtiyaç duyduğunuz durumlarda saklama alanından belli bir kısmı da RAM için kullanmanız mümkün oluyor. Tabii ki sanal RAM fiziksel RAM kadar hızlı değil. Fiziksel RAM'in yirmi beş kata kadar bir yüksek performansı var. Ancak sanal RAM'in de performans konusunda belirli bir artış sağladığını söylemeden geçmeyelim. Tekrar performans bölümüne geri dönelim. Nova on S'nin sahip olduğu bu donanım paketi sayesinde günlük işler rahatlıkla yerine getiriliyor. Oyun konusunda da Nova on S E iyi bir performans ortaya koyuyor. Uygun ayarları yaptığınız takdirde P U B G Mobile ve bunun gibi yüksek profilli oyunları da Nova on S'de rahatlıkla oynamanız mümkün olacaktır. Nova on S'nin Full View ekranının sahip olduğu iki yüz yetmiş hertzlik dokunma örnekleme hızı sayesinde yapmış olduğunuz dokunma hareketleri anında oyuna aktarılıyor. Böylelikle hamle kaçırma olasılığı da söz konusu olmuyor. Güvenlik tarafına geldiğimizde ise Nova on S'nin sağ kenarında bulunan güç butonuna parmak izi okuyucusu yerleştirilmiş. Telefonu tutuşunuza bağlı olarak sağ el baş parmağı veya sol el işaret parmağını kullanarak rahatlıkla ekran kilidini açabilirsiniz. Arzu ettiğiniz takdirde yüz tanımayı da alternatif bir biyometrik kimlik doğrulama yöntemi olarak kullanabilirsiniz. Pil tarafına geldiğimizde Huawei Nova on S'de dört bin beş yüz miliamper saat kapasiteli bir pil bulunuyor. Huawei'nin belirttiğine göre Nova on S'nin sahip olduğu bu pil tek bir şarjla yetmiş bir saate kadar müzik dinleme, on yedi saate kadar video izleme ve on altı saat boyunca internette gezinti yapma imkanı sunuyor. Ve gerçekten de pratikteki deneyimlerimiz Huawei'nin vermiş olduğu bu değerlere ulaşabileceğimizi gösteriyor. Şarj tarafında da Huawei Nova on S E parlak bir performans sergiliyor. altmış altı wattlık Huawei Supercharge desteği bu telefonda da mevcut durumda. Kutudan da altmış altı wattlık bir Huawei Supercharge şarj adaptörü çıkıyor. Bu aksesuarı ve kutudan çıkan U S B C U S B A uçlu kabloyu kullanarak Kısa süre içerisinde telefonun pilini tamamen doldurmanız mümkün olacaktır. Huawei sadece otuz sekiz dakikada telefonun pilini yüzde üçten yüzde yüz seviyesine çıkarabileceğinizi belirtiyor. Bizim de pratikteki izlenimlerimiz Huawei'nin vermiş olduğu bu değerlerle benzerlik gösteriyor. Bu demek oluyor ki Huawei Nova on S'de prize fazla bağlı kalmayacaksınız. Sadece birkaç dakikalık şarj bile sabahtan akşama bir günü rahatlıkla çıkarmanıza olanak sağlayacaktır. Geldik yazılım tarafına ve bu telefonu satın almayı düşünenlerin en çok merak ettiği noktalardan bir tanesine. Öncelikle bu telefonda E M U I on iki yüklü olarak geliyor. Kolay anlaşılır ve kullanışlı bir kullanıcı arayüzü var. Ana ekranda uygulama ikonlarını, klasörleri ve servis araçlarını ve uygulamaların sunmuş olduğu widgetları bir arada verimli şekilde kullanabilirsiniz. Bunları düzenleyebilirsiniz, organize edebilirsiniz. Servis araçları sayesinde Huawei'nin yerleşik olarak sunmuş olduğu çeşitli uygulamalarda deneyimi uygulamayı açmadan da yaşamanız ve uygulama içerisindeki bir takım kontrollere de hızlı şekilde erişmeniz mümkün oluyor. Kamera, notlar ve bunun gibi bir takım uygulamaların ikonlarının altında çizgi göreceksiniz. Bunlardan yukarı doğru sürüklediğinizde söz konusu uygulamanın servis aracı büyütülmüş şekilde karşınıza çıkacaktır. Bu servis araçlarını arzu ettiğiniz takdirde iğneleyerek ekranda sabitleyebilirsiniz. Bu arada akıllı klasör özelliği de bir hayli kullanışlı. Farklı uygulamaları klasör altında tutmayı seviyorsanız ve bunlara da kolaylıkla erişmek istiyorsanız büyütülmüş klasör görünümünü kullanabilirsiniz. Fotoğraf, müzik, video ve bunun gibi kategorilerdeki uygulamaları bir araya getirip büyüterek bunlara uygulama klasörlerini açmadan doğrudan simgelerini tıklatarak erişebilirsiniz. Üstelik bu büyütülmüş boyutlu klasörler sayesinde ana ekranda daha düzenli görünüyor. Huawei daha önceki akıllı telefonunuzdan alışmış olduğunuz birçok uygulamanın ve servisin muadilini Nova on S'de sunuyor. Petal haritalar geliştirme çalışmaları sırasında Huawei'nin Türkiye'deki Ar-Ge merkezinin de yoğun biçimde destek verdiği bir uygulama. Türkiye'deki mekanlar konusunda da bir hayli zengin. Aynı zamanda yol tarifi almak istediğinizde farklı rota seçenekleri de sunuyor. Böylelikle gitmek istediğiniz yere farklı yollardan varma imkanı da Petal haritalarda görebiliyorsunuz. Üstelik resim içinde resim özelliği sayesinde yol tarifi sırasında Petal haritalar penceresini küçültebilir. Bu esnada başka bir uygulamayı da kullanabilirsiniz. Son sürümle birlikte ekip oluşturma ve ekip içerisinde anlık konum takibi ve konumu başka kişilerle anlık olarak paylaşma gibi özellikler de Petal haritalara eklendi. Yüklemek istediğiniz üçüncü taraf uygulamalar konusunda ise Huawei App Gallery eksiksiz bir destek sunuyor. Huawei Türkiye'nin geliştiriciler yapmış olduğu yakın çalışmalar sayesinde bugün aklınıza gelen birçok yerli popüler uygulama Huawei online mağazada mevcut durumda.
Bir telefon satın aldığınızda indirmek isteyeceğiniz ilk uygulamalar arasında yer alan bankacılık ve finans uygulamaları konusunda Huawei App Gallery bir hayli zengin. Aklınıza gelen birçok banka uygulamasını Huawei App Gallery'de bulabilirsiniz. Öte yandan eğlence ve multimedya tarafında da Huawei App Gallery bir hayli zengin. Burada da T V Plus, Exxen, beIN Connect gibi popüler uygulamaları görüyoruz. Bunların dışında kalan Netflix, Spotify, Disney Plus, Instagram, Facebook gibi uygulamaları indirmek için de App Gallery'den çıkmanıza gerek yok. App Gallery'nin uygulama arama bölümüne indirmek istediğiniz uygulamanın adını yazdıktan sonra ilgili sonuca hızlı şekilde ulaşabilir ve App Gallery'den çıkmadan yükleme işlemini başlatabilirsiniz. Saniyeler içerisinde istemiş olduğunuz uygulamayı yükleyebilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Sözünü ettiğim uygulamaları bu yolla Huawei Nova on S'ye indirdim ve sorunsuz şekilde kullandım. Peki Google uygulamalarını ve servislerini ne yapacaksınız? Bunun için de Huawei App Gallery'den reklamsız versiyonunu ücretsiz olarak indirebildiğiniz G-Space sizin için fazlasıyla yeterli oluyor. Huawei App Gallery'de bulunan arama kutucuğuna G-Space yazdıktan sonra karşınıza G-Space sonucu çıkacaktır. Yükle diyerek yükleme işlemini başlatın. Kısa süre içerisinde uygulamanın yüklemesi tamamlanacak ve sonrasında G-Space açtığınızda sizden bir takım izinleri vermeniz istenecektir. Bu izinleri de verdikten sonra artık G-Space'in ana ekranındasınız. Bu üçüncü taraf uygulama mağazasının ana ekranında Google Play Store başta olmak üzere YouTube, fotoğraflar, haritalar ve bunun gibi başlıca Google uygulamaları var. Aynı zamanda Google Play Store'dan indirilebilen popüler uygulamaların kısa yolları da G-Space'in ana ekranında ızgara düzeninde yerleştirilmiş. Öncelikle Google Play Store ikonunu tıklıyorsunuz ve Google hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Daha sonra da istediğiniz uygulamayı Google Play Store'dan bir Android telefona indirilmiş gibi Huawei Nova on S'ye indirebiliyorsunuz. Bu uygulamalar G-Space kabuğu içerisinde açılıyor. G-Space bu noktada bir ara köprü vazifesi görüyor. Ancak arzu ettiğiniz takdirde G-Space içerisinde yüklemiş olduğunuz uygulamaları ana ekrana ekleyebilir ve bunlara normal bir uygulama gibi de erişebilirsiniz. YouTube'u bu şekilde sorunsuz şekilde kullandım. Bir premium abonesiyim ve premium'un en çok kullanılan özellikleri arasında bulunan videoyu resim içinde resim halinde küçültme ve başka uygulamalar üzerinde kullanma veya ekran kapalıyken videonun sesini duyma gibi özelliklerden G-Space sayesinde sorunsuz şekilde yararlandım. Bunun dışında Letgo gibi popüler bir ilan platformunu G-Space üzerinden indirip kullanabilirsiniz. Gençlerin sıklıkla kullandığı ve benim de kullandığım Starbucks uygulamasını da G-Space üzerinden indirip Huawei Nova on S'de kullanmak mümkün oluyor. Bunun dışında Google haritalar, fotoğraflar ve bunun gibi Google uygulamalarını da G-Space sayesinde sorunsuz şekilde birçok işlemine erişerek kullanmanız da mümkün oluyor. Kamera tarafına geldiğimizde arkada bulunan yıldız yörünge halkası tasarımlı kamera modülü içerisinde üç tane kameranın bulunduğunu görüyoruz. Ana kamera yüz sekiz megapiksel çözünürlük, f bir nokta dokuz diyafram açıklığı ve faz algılamalı otomatik odak gibi başlıca özelliklere sahip. sekiz megapiksel çözünürlüklü ultra geniş açılı kamera ise f iki nokta iki diyafram, yüz on iki derecelik görüş açısı, derinlik sensörü olarak kullanım gibi özellikleri bünyesinde barındırıyor. Bir de iki megapiksel çözünürlük ve f iki nokta dört diyafram açıklığı gibi özelliklere sahip olan makro lens var. Ön tarafa geldiğimizde ise burada ekranın üst kısmında bulunan selfie kamera deliğine on altı megapiksel çözünürlüklü selfie kameranın yerleştirildiğini görüyoruz. Öncelikle Huawei Nova on S E'de yeni bir görüntüleme sistemi kullanıyor. yüz sekiz megapiksel çözünürlüklü ana kamera H M altı olarak adlandırılan bir görüntüleme sistemi kullanıyor. Bunun da ışık hassasiyetinde ve performansta H M iki olarak adlandırılan önceki nesle oranla yüzde yüz yirmi üç oranında bir iyileşme sağladığı belirtiliyor. dokuz piksellik birleştirme yapılarak özellikle düşük ışıkta sensöre daha fazla ışık düşürülmesi sağlanıyor. Bu da günlük hayatta çekmiş olduğumuz karelerde farkını ortaya koyuyor. Yani piksel birleştirme ile birlikte pratikte on iki megapiksel çözünürlüklü fotoğraflar Nova on S'nin ana kamerası ile çekiliyor. Tabii ki kamera uygulamasında bulunan yüksek çözünürlük modunu kullanarak yüz sekiz megapiksellik tam çözünürlükte fotoğraflarda çekebilirsiniz. Özellikle manzara çekimlerinde yüksek çözünürlük modunu kullanarak daha fazla detayı yakalayabilirsiniz. Bir de Huawei çok kareli füzyon algoritması kullanıyor. Özellikle arka planı bulanıklaştırılmış portre fotoğraflarının çekiminde arka planın daha doğal görünmesi sağlanıyor. Ekrandaki örnekte görmüş olduğunuz gibi arka plan doğal biçimde sergileniyor. Üstelik ön plandaki süjenin arka planla ayrımı da iyi biçimde gerçekleştiriliyor. Nova on S'nin kamera uygulamasında yapay zeka destekli sahne modları da var. Sahne algılaması hızlı şekilde yapılıyor. Çiçek, yeşillik, kapalı hava ve bunun gibi farklı sahne modları hızlı şekilde ve otomatik olarak algılanıyor. Genel olarak yapay zekayı açık tutarak fotoğraf çekimi yaptım ve çekmiş olduğum fotoğraflarda da renk canlılığı bir hayli yüksek. Eğer renklerin doygun ve parlak olduğu fotoğrafları çekmeyi seviyorsanız, bunları paylaşmayı seviyorsanız Nova on S E bu açıdan sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Yüksek dinamik aralık yani H D R performansı konusunda da Nova on S E iyi bir performans gösteriyor. Özellikle ekranda görmüş olduğunuz karede güneş tam karşıdan geliyor. Kenarda bulunan gölgeli karanlık alanların bile detayları belli oluyor. Bu da Nova on S'nin performansını gösteren iyi bir kare. Yakın çekimlere baktığımızda Nova on S E çiçek böcek fotoğrafı çekimlerinde iyi işler çıkarıyor. Arzu ederseniz süjeye dört santimetre yaklaşacak şekilde süper çekim modunu kullanabilirsiniz. Bu modda iki megapiksellik makro lens kullanılıyor. Bu modu kullanacaksanız genellikle ışık şiddetinin iyi olmasına dikkat etmeniz iyi olacaktır. Dışarıda çiçek veya böcek fotoğrafı çekecekseniz süper makro modu kullanışlı olacaktır.
Bu çekimlerde çözünürlük yüksek seviyelere çıkmasa da etkileyici sonuçlar yakalamanız imkan dahilinde bulunuyor. sekiz megapiksel çözünürlüklü ultra geniş kamerayla ana kamera parlaklık açısından tutarlı sonuçlar gösteriyor. Bununla birlikte renkler konusunda ana kameranın biraz daha canlı olduğunu söylemeden geçmeyeyim. Tabii ki burada yapay zeka modunun kullanımının da bir payı bulunuyor.
Nova on S E'nin önünde on altı megapiksel çözünürlüklü bir selfie kamerası var. F iki nokta iki diyafram açıklığı ve doksan derece görüş açısı gibi özellikler de bu kameranın, selfie kameranın başlıca özellikleri arasında yer alıyor. Ön kamerayla bin seksen p çözünürlükte normal açıda veya geniş açıda video çekimi yapabilirsiniz. Şu anda geniş açıdayım ve şimdi de normal açıya geri dönüş yapıyorum. Ön kamerayla portre çekimleri de yapabilirsiniz. Buna ek olarak güzellik özellikleri de mevcut durumda. Yaşınıza, cinsiyetinize veya cilt tonunuza göre güzelleştirmeler otomatik olarak uygulanıyor ve sonuçta ortaya göze hoş gelen selfie fotoğraflar çıkıyor.
Az önce Nova on S E'nin ön kamerasının video çekim özelliklerinden de bahsettik. Arka kameranın video yeteneklerine baktığımızda ise bin seksen p çözünürlükte video kaydı gerçekleştirilebiliyor. Elektronik görüntü sabitleme var. Bu sayede görüntülerde iyi bir durağanlık yakalanıyor. Görüntü kalitesi, parlaklık ve ortam seslerinin kayıt kalitesi açısından da Nova on S E işini iyi şekilde yapıyor. Bir de ikili görünüm olarak adlandırılan bir özellik var. Onu da çekmiş olduğumuz ikili görünüm videoda size gösterelim.
İkili görünümde Nova on S E'de bulunan kamera özelliklerinden bir tanesi. Şu anda hem ön hem de arka kamerayı aynı anda kullanarak bir video çekimi gerçekleştiriyorum. Çekim esnasında arka kameranın görüntüsünde yakınlaştırma yapma imkanım da var. Görmüş olduğunuz gibi yakınlaştırma ve uzaklaştırma yapıyorum. Öte yandan kamera değişimi yaparak iki arka kamerayı birden kullanmakta Nova on S E'de ikili görünümü sunmuş olduğu imkanlar arasında yer alıyor. Şu anda solda ana kameranın görüntüsü var. Sağda ise ultra geniş kameranın çekmiş olduğu görüntü var. Tekrar kendi görüntümü alabiliyorum.
Huawei Nova on S E'nin öne çıkan özellikleri ve sunduğu deneyim bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan çok daha fazlasını ve Nova on S E ile çekmiş olduğumuz daha fazla örnek fotoğrafı aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.